Öncelikle dün Merkez Bankası'ndan gelen takvim dışı kararın etkilerini konuşalım dilerseniz. Borç verme faiz oranı da, gecelik borç verme faiz oranında Merkez Bankası iki puanlık artış yaparak yüzde kırk altı seviyesine yükseltti. Politika faizini ve borçlanma faiz oranlarında bir değişikliğe gitmedi. Bu arada bir hafta vadeli repo ihalelerine de ara verdiğini duyurdu. Bu kararların piyasa üzerindeki etkisini nasıl olmasını bekliyoruz bugün itibariyle?
Açıkçası Merkez Bankası'ndan e, bir sözlü müdahale, yönlendirme veya e, bir karar e, bekleniyordu. Burada Merkez Bankası ilk etapta evet bir yandan kuru kurdaki bu hareketliliği kontrol ederken diğer taraftan da burada aslında bir miktar örtülü faiz artışı diyebileceğimiz koridorun üst bandına taşıdığını takip ediyoruz. Tabii bu adım ne için önemli oldu? Öncelikle E, likiditenin e, burada daha sıkı duruşun korunması amacıyla aldığını e, takip ediyoruz. E, diğer taraftan da e, faizler, faiz getirilerinde aslında bir miktar daha e, fazla e, getiri sunarak e, bu süreci e, e, biraz daha rahatlatma yönünde, yani döviz olan talebi e, kırpma yönünde e, olarak değerlendiriyoruz. Tabii politika faizinde değişime e, gitmedi e, ama e, koridor üst bandına alması da açıkçası e, bir nebze faiz artışı şeklinde yorumlanılabilir. E, buradaki likidite adımlarının e, şu anki kurda e, bir baskı oluşturma ihtimaline karşı e, bir ön e, açıkçası e, adım olarak değerlendirebiliriz. Tabii bunun piyasa yansımalarını da e, önümüzdeki saatlerde takip edeceğiz.
Evet, gerekirse ek tedbirler alınabileceğini de mesajını verdi Merkez Bankası. Bu ek tedbirler ne olabilir? Piyasada buna dair nasıl bir beklenti var?
Açıkçası şu an bir ara toplantı yaparak karar alması oldukça önemliydi. Yani tabii ki sözlü yönlendirmelere de yer vermesi bu açıdan önemli.
Hı hı.
Zaten şu anki araçlarına bakacak olursak oldukça çeşitli kullanabileceği araçlar var. Tabii ki politika faizinde bir miktar pas geçme veya arttırma ihtimali olabilir. Burada haftalık repo ihalelerini daha uzun vadeli aslında taşıması biraz likiditedeki kısılma yönündeydi. Daha geniş çaplı da aslında bunu kullanabileceğini de görebiliriz. Tabii burada biraz arz talep dengesinin de oturmasını bekliyor ki sıcak sıcağı sıcağına yaşanan gelişmelerinde bir miktar önünü görmek anlamında. Tabii diğer taraftan ne olabilir? Kur tarafındaki e, bu sıcak e, gelişmelere de yönelik aslında e, bir miktar orada e, farklı yine depo ihalelerinin açılmasında e, önümüze gelmişti. Belki burada e, büyüklükler ve e, vadeler anlamında da e, farklı alternatifleri önümüze getirebilir.
Evet, piyasa tarafına baktığımızda e, yani Perşembe günü yüzde sekizi aşan bir kayıp görmüştük. Devre kesici iki kez e, çalışmıştı. E, dün itibariyle de bir miktar toparlanma çabası vardı Borsa İstanbul tarafında ama bunun gün sonuna baktığımızda sınırlı kaldığını gördük. yüzde sıfır virgül ellilik bir kayıplı günü tamamladı Borsa İstanbul yüz endeksi. Bugüne dair nasıl bir beklentiniz var?
Açıkçası tabii bu e, gelişmelerle birlikte e, devre kesicinin çalıştığı güne e, dönecek olursak tabii orada bankacılık endeksinin e, ciddi anlamda bir kaybı vardı ve hatta ilk taban olan e, sektörlerden birisiydi.
Hı hı.
E, dün de e, evet taban olmadı ama yüzde sekize varan bir bankacılık endeksinde değer kaybını yaşadık. E, haliyle o tarafta baskı halen devam ediyor. Yani orada para çıkışı devam ettiği için e, dün özellikle e, tabii sektörel olarak çok ciddi farklılıklar vardı. Yani ulaştırma tarafının pozitif ayrışırken e, bankacılık yine negatif e, tarafta kalmaya devam etti. E, bugün de bankacılığın bir miktar daha negatif ayrışmasına ama e, tabii dünkü e, kapanışa bakacak olursak da aslında e, nitekim e, çok da sınırlı bir negatif e, kapanışı gerçekleştirdik. Bugün daha dengeli ve tepki alımlarının da gelebileceği bir e, piyasaya uyanabiliriz. Ama sektörel ayrışmalar e, şu anda da devam edecek. Özellikle artık e, birazcık da önümüzdeki hafta şirket haberlerine yönelik de e, etkilerine göre de piyasanın şekillenmesini de bekli- bekliyoruz.
Hı hı. Hı hı. Yani piyasada nasıl bir beklenti var genel olarak? Yani yaşanan bu gelişmeleri bekle gör e, şeklinde mi değerlendiriyor piyasa?
Açıkçası tabii yani şu anki e, kararlar, e, alınan kararların etkileri piyasanın bir miktar daha fiyatlamanın normalleşmesini, volatilitenin düşmesini, buradaki oynaklığın da azalmasını bekliyor ki e, daha somut kararlar alabilsin.
Hı hı.
Haliyle e, risk iştahındaki e, bu denli hızlı soğumanın e, etkisi e, birazcık daha bekle gör e, tarafında veya pozisyonu koru e, şekline e, yönleniyor. O yüzden e, açıkçası hani para çıkışı yapmak isteyen e, yatırımcı kitlesi haricinde büyük işlem e, olmaması, daha temkinli bir duruş e, açısından e, daha bekle gör politikası e, hakim diyebiliriz.
Hı hı. E, Borsa İstanbul tarafında da aslında bazı tedbir kararları alındı. Hisse geri alım programları gibi. Yani hisse geri alımları şirket nezdinde kolaylaştırıcı adımlar atıldı. E, bunun Borsa İstanbul yüz endeksi tarafında bir miktar gün içerisinde pozitif etkilerini gördük ama sonrasında kayıplara döndü. E, buna benzer adımlar gelebilir mi borsaya dair?
E, borsaya dair şu anda e, aslında açığa satış konusunu uzun zamandır konuşmuştuk ve yürürlüğe girmişti.
Hı hı.
Burada yukarı adım kuralından e, aslında bu tarz günlerde devreye girdiğini görüyoruz. E, evet, nispeten şirketlerin geri alım programı düşünüyorsa bunun bir genel kurulu beklemeden e, açıkçası burada hızlı bir şekilde e, alması e, ve geri alım programını başlatabilmesinin de önü açılmıştı. E, bunların olumlu tepkileri var. Daha farklı neler yapılabilir? E, mutlaka o taraftan da e, bir destek e, gelecektir ama tabii bunlar çok sınırlı etkisi olan e, konular.
Hı hı.
E, nitekim piyasa e, yönüne çok daha sınırlı katkısı oluyor açıkçası ama burada asıl e, olan piyasanın kendi e, fiyat normaline e, ulaşıp e, birazcık da önünü görmesi, en azından şu belirsizliklerle ilgili e, birazcık daha farklı boyuta geçmesi olacaktır.
Hı hı. Hı hı. Bu hafta tabii biz biraz daha çarşamba günü itibariyle e, içerideki İstanbul e, Büyükşehir Belediyesi bazında gerçekleştirilen terör ve yolsuzluk soruşturması gözaltı süreçlerini takip ediyoruz ama aslında bu hafta biraz daha F E D haftasıydı. Çarşamba günü F E D'in faiz kararını takip ettik. F E D beklentiler doğrultusunda faiz oranlarında bir değişikliğe gitmedi ama dışarıya baktığımızda da bir F E D'in faiz indirim sürecine ilişkin bir miktar, evet iki indirim beklentisi var ama hala belirsizliklerin devam ettiğini görüyoruz. Diğer yandan da resesyon endişelerinin biraz daha yükselmeye başladığını görüyoruz Amerika Birleşik Devletleri'nde. Bir taraftan da Trump'ın tarife kararları var. Ee, özellikle resesyon endişelerini besleyen en önemli veriler, en önemli veri akışı nedir şu anda? Sizin de böyle bir beklentiniz var mı?
Şu anda e, aslında e, evet, yani F E D haftası oldukça önemliydi. Özellikle yılın ikinci toplantısında e, burada noktasal grafikte yapacağı değişiklikler e, birazcık daha öne çıktı. Açıklamalar da bu yöndeydi. E, Amerika ekonomisinin büyümesindeki e, aslında daralma e, bir önceki e, veriye göre daha düşük bir büyüme e, tahmini geldi. E, diğer taraftan işsizlik oranlarındaki e, beklentileri yine e, nispeten e, olumsuz seyrini e, korudu. E, Bütün belirsizliklere rağmen ki asıl belirsizliğin e, burada tarife etkisi e, olduğunu görüyoruz ve burada da e, Trump yönetimiyle aslında bir ikilem konusu da oluşuyor. E, nispeten e, son enflasyon datasının iyi gelmesi, son tarım dışı datasının iyi gelmesi hala faiz indirimlerini masada tutsa da e, tarifelerin e, burada yürürlüğe girdikten sonraki etkileri özellikle fiyatları arttırdığında e, ki etkilerinin e, belirsizliği büyük bir şekilde masada durduğu için e, bununla beraber bir resesyon riskinin olduğunu görüyoruz. Diğer taraftan e, iki bin yirmi dört yılında özellikle Trump'tan önceki yönetimin e, kamu harcamaları e, yönüyle aslında ciddi bir e, burada büyüme e, hali vardı ve e, Trump'la birlikte bunun tam tersine döndüğünü görüyoruz. E, haliyle buradaki harcamalar da kısıldığında e, ciddi bir aslında ekonomik soğumaya doğru da gidecek olan Amerikan ekonomisi için e, resesyon riskinin e, bu yıl e, masada olacağını ve bu yüzden de aslında e, Fed'in de alacağı kararlarda daha da zorluk, e, önümüzdeki dönemde daha da zor olacağını düşünüyorum. E, hele ki e, Trump'ın da faiz indirim baskısı da bir yandan devam ettiği için e, şu anki piyasa fiyatlamaları da açıkçası orada e, çok fazla olumlu değil.
Hı hı. Şimdi biz tekrar içeriye dönecek olursak, yani ilk gün aslında e, piyasalarda yaşanan bu gerilim sonrasında Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'ten açıklama gelmişti. Sosyal medya hesabından bir paylaşımda bulunmuştu. Piyasada yani dünkü Merkez Bankası'nın faiz kararı ile birlikte de Ekonomi programının işleyişinin e, zorlaşabileceğine yönelik bir beklenti mi oluştu piyasa tarafında? Çünkü buna dair değerlendirmeler görüyoruz. Hem Merkez Bankası'nın e, dünkü kararı hem de sonrasında kur tarafında da bir miktar yükseliş. Biraz daha dezenflasyon sürecimizi zorlaştıracak mı sizce?
Tabii yani buradaki e, yani ilk etapta burada kararlar çok fazla ekonomik olmadığı için e, ve bunun ekonomiye yansıttığı tarafları e, biz birazcık daha e, irdelemeye çalışıyoruz. Burada ne yaşandı? Elbette kurdaki yüksek volatilite sonucunda bir yüzde üç, üç buçuk bandında bir artışla karşı karşıya kaldık. Haliyle özellikle son dönemde de e, yabancı yatırımcının carry trade e, amacıyla burada pozisyonlarını e, güçlendirdiği bir dönemde e, bu e, bir günlük hareketin e, burada bir dezavantaj durumuna gelmesi. E, zaten hisse senedi piyasasında çok ciddi bir para girişi yoktu son iki üç haftaya kadar. Ama e, D I P S tarafında son bir yıldır para girişlerini takip ediyorduk. Burada bir miktar e, bu riski almak istemeyen yatırımcılar, bu fiyatlamaya göre yatırımcıların e, piyasadan e, çıkması aslında kur tarafına e, bir baskı oluşturdu. Nitekim rezervler anlamında da yani T C M B'nin aldık alanı ve havuzu oldukça güçlü. E, nitekim bunu kullanıyor. E, evet, kur tarafında bu görülmüş fiyat etkisi e, enflasyonda veya piyasadaki fiyatlama davranışlarında aslında bir olumsuz baskı oluşturacaktır. Bunun da yıl sonu e, enflasyon beklentilerine baktığımızda aslında bir iki puanlık bir yukarı yönlü e, revize olarak e, tahminlerin e, revize edildiğini takip ediyoruz. E, nitekim bu evet biraz dezenflasyon süreçte e, önümüze e, bir set olarak gelecektir ama ekonomi politikasında bir değişim olmaması e, bu yolculukta e, birazcık zorluk olsa da e, değişimin de e, meydana gelmesi anlamına gelmeyecektir. Nitekim Merkez Bankası e, alabileceği kararları e, alarak da e, alanının da güçlü olduğunu gördüğümüz için e, bu gelişmelere e, anlık müdahalesini de yapıyor. E, tabii ki e, burada önemli olan talebi doğru yönetmek, e, T L'nin değerli olduğunu tekrardan hissettirmek için atılan adımlarda e, önümüzdeki günlerde bir e, sahne öncesine geri dönüp aslında normalleşmenin e, devamını da takip ediyor olacağız.
Hı hı. Merkez Bankası'nın Mayıs ayında toplantısı yok ama Nisan ayında toplantısı var. Bu toplantıya dair nasıl bir beklenti oluştu piyasa tarafında? Çünkü e, sene başında, yani Aralık ayı itibariyle Merkez Bankası faiz indirim döngüsünü başlattığında piyasada her toplantıda iki yüz elli baz puanlık bir indirim yapacağı yönünde beklenti oluşmuştu. İlk iki toplantı itibariyle de bunun devam ettiğini gördük. Nisan ayı toplantısına dair piyasada şu anda oluşan E, beklenti nedir? Ya da beklentilerin şekillenmesi açısından şu an biraz daha erken mi?
Açıkçası bir miktar daha erken, hem bu haftaki işlemlerin netteki sonucunu görmek gerekiyor. Yani T C M B'nin burada ki geçtiğimiz on dört Mart haftasına baktığımızda yüz yetmiş bir milyar dolarlık bir rezerviyle de haftayı kapatmış olduk. Bu da oldukça önemli.
Hı hı.
Bu haftaki para çıkışlarının ölçeği oldukça önemli ve kurdaki bu hareketin gerek Mart enflasyonuna gerekse önümüzdeki dönemdeki beklentilere yansımasını da takip ettikten sonra açıkçası burada Merkez Bankası'nın biraz pas geçme veya faiz indirimlerine ara verme ihtimalini de ortaya getirebilir. Her ne kadar çeşitli senaryoları görsek de ki dünkü adım bir nispeten aslında bir ön faiz artışı yönünde bir karardı. E, tabii ki bu gelişme enflasyonu da önümüzdeki dönemde biraz yukarı yönlü çekeceği için daha temkinli bir duruş e, gözlemleyebiliriz. E, bu da e, evet biraz ertelenmiş bir karar olacak. Yani bizim yılbaşından beri her toplantıda iki yüz elli baz puanlık indirimimize e, bir miktar sekte e, vuracaktır ama şu anda net bir şekilde Merkez Bankası şu yönde karar alır diyemeyiz. Zaten dün aldığı karara da baktığımızda birazcık da o taraftan da e, gerek para çıkışlarını gerekse piyasadaki e, bu arz talep dengesinin oluşmasını da e, biraz görmek istediğini e, açık, açıkçası ben anlıyorum.
Evet. Peki bir de altın fiyatlarını sormak isterim aslında İbrahim Bey. Altın fiyatlarında da e, gram altın tarafında tabii dolar T L çarpanı nedeniyle onsa göre daha sert bir yükseliş gördük. Bir miktar geri çekilme yaşandı ama rekor seviyelere yakın seyrini sürdürüyor altın fiyatları. Hem gram altın tarafına hem de ons tarafına dair beklentiniz nedir?
Ons tarafında e, yılbaşından beri aslında küreseldeki gelişmelerin ciddi e, etkisi oldu. Gerek Trump'ın tarife belirsizliği, gerekse e, Amerika ekonomisinin e, zayıf gelmesiyle beraber aslında Fed'in faiz indirimlerinde devam etmesi beklentileri de bir yandan masada e, yerini korudu. E, bütün bunlarla birlikte onsun üç bin doların da aşıldığı bir seviyeye şahit olduk açıkçası ki e, burada önümüze bakacak olursak neler var? Ee, öncelikle Rusya-Ukrayna tarafındaki artık ateşkese çok yaklaştırıldığını e, burada gözlemliyoruz. E, diğer taraftan Asya ile olan, e, Hindistan'la olan e, aslında Amerika'nın tarifelerle ilgili belirsizliğinin de netleşmesi e, birazcık önümüzdeki dönemde altın olan talebin de azalması şeklinde e, piyasaya geri dönüşü olabilir. E, tabii son e, günlerde yaşadığımız kurdaki artışla beraber e, buradaki çarpan etkisiyle e, gram T L tarafında da e, yeni rekor fiyatlara e, gelindi. E, ben kur tarafında da e, ons tarafında da e, birazcık daha böyle dengeleneceğini ve onsun hatta daha da e, biraz geri gelmesini e, açıkçası yılın ikinci çeyreğinde bekliyorum.
Hı hı.
E, küreseldeki belirsizliklerin azalacağı e, koşuluyla tabii ki. E, bununla beraber e, biraz altındaki yükselişi kar satışı olarak da değerlendirmek gerektiğini düşünüyorum.
Peki, çok teşekkür ederiz İbrahim Bey. Çok sağ olun değerlendirmeleriniz için.
Sağ olun, iyi yayınlar.